A kare artı A ile B kare artı 2B'nin %25'i yani 4'te 1'inin toplamı eksi 1 bölü 2 oluyor. 4 ile genişletelim. 4A kare artı 4A, burası B kare artı 2B olacak. Sağ tarafı da 4 ile çarptığımızda eksi 2 gelir. Şimdi şuradaki ifade ve buradaki ifade tam kareye yakın. Eğer artı 1 olsaydı burası 2A artı 1'in parantez karesi olacaktı. Burada artı 1 olsaydı bu da B artı 1'in parantez karesi olacaktı. Her iki tarafa 2 eklersek sol tarafa ekledik, sağ tarafa da ekledik, 0 oldu. Parantezin çift kuvvetleri 0'a eşitse pozitif olamaz, negatif olamaz, ancak 0 artı 0'dan gelir. Buna göre A değeri eksi 1 bölü 2, B değeri eksi 1 olur. Topladığımızda eksi 3 bölü 2 çıkar. Doğru cevap B seçeneğidir. A'yı 100 lira kabul edersek %15 eksiğini aldığında 85 liraya almış olur. %19 fazlasına sattığında da 119 liraya satmış olur. Buradaki fark 34 liradır. 34'ün 85'e oranına bakmamız gerekiyor bizim. Çünkü normalde buradaki alış fiyatı 85 lira gibi oldu 100'ün dışında. Dolayısıyla 34 bölü 85 dediğimizde x bölü 100 yaparız. 85 5 çarpı 17'dir. 5'e böldük 17. Burası 20 yaptı. 17 ile 34 sadeleşti, 2 oldu. Buna göre x 40 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. 120 tane kitabı x liraya sattığında 150 tane kitabın y liraya olan maliyetini karşılamış oluyor. Dolayısıyla x burada satış fiyatı, y de alış fiyatı diyebiliriz. İkisi arasındaki ilişkiye bakmak istersek sadeleştirelim. 3'e böldük. 4x eşittir. Buradan da 5y oldu. Yani orantı özelliğini kullanacak olursak x 5, y de 4 olabilir. 4 liraya almış, 5 liraya satmış. Aradaki fark burada 1 liradır. 4 liraya göre 1 lira %25 kar yapar. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. 100 tane yumurtamızın olduğunu varsayarsak her birisinin 17A maliyeti var. Toplam maliyet 100 çarpı 17A olur. İkinci durumda %15'i kırıldığına göre 100'ün %15'i kırılırsa 15 tane olur. Geriye 85 tane kalır. Çarpı yeni maliyete bakalım. Sadeleştirme yaparsak 17 85 ile sadeleşir, 5 olur. 5 ile de 100 sadeleşti, 20 oldu. Dolayısıyla yeni birim maliyeti 20 çarpı A'dır. Doğru cevap E seçeneğidir.
Başlangıçtaki fiyata 100 lira diyelim. %60 kar yapacaktı. 160 liraya satacaktı bunu. Ancak %20 zarar ettiği için 100'ün %20 eksiği 80 yapar. Yani 80 liralık bir kayıp vardır. Son fiyat üzerinden 80 lira üzerinden malın fiyatına %100 zam yapmalıdır. Çünkü 80'in %100'ü 80 yapar. Dolayısıyla 80 ilave ettiğinde ancak 160'a ulaşır. Aynı karı elde eder. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Birim maliyete 100 diyecek olursak satış fiyatı da %50 fazlası olduğu için 150 olur. Biletini alan bir yolcu iptal ettiğinde %80'i iade edildiğine göre şirketin kazandığı %20'sidir. Yani bunun 5'te 1'i kadar kasaya giriyor. O da 30 lira yapar. Bilet açığa çıktı. Tekrar biz 100 liralık bileti 150 liraya yeniden sattığımızda sonuçta 150 liralık bir satış olacaktır. Öncekinden de 30 liralık bir kar olduğundan dolayı 180 liralık bir satış gerçekleştirdi. Birim maliyet 100 olduğuna göre %80 kar elde etmiştir. Doğru cevap B'dir. Vatandaşın maaşıyla alabildiği ürüne adet diyelim burada. Fiyatı da 10 lira olsun. Yani diyelim ki başlangıçta vatandaşın 30 lira maaşı vardı. 10 liralık fiyatlı olan üründen 3 tane alabiliyordu. 3 kere 10 30 olduğu için. 3 kere 10 30 eşittir diyoruz. Enflasyon %50 olduğunda fiyat 1,5 katına çıkacak. Burası 15 olacak. Çarpı dediğimiz zaman 30 liraya bu sefer 2 tane ürün alabilecektir. Şimdi ürün güç kaybına baktığımız zaman burada 3 adet alabiliyorken 2 adet aldı. Aradaki kayıp 1'dir. 1'in başlangıçtakine oranına baktığımızda bu da 1 bölü 3'tür. Yani başlangıçta 3 adet alıyorken 2 tane alıyor artık. Bu da 3'te 1'lik bir kayıp demektir. Doğru cevabımız B'dir. Buraya adet diyelim. Buraya da fiyat. %20'si ve %5'i rahatça alınabilecek sayılar seçelim. Diyelim ki bir kişinin maaşıyla fiyatı 5 lira olan maldan 20 tane alabiliyormuş. 20 çarpı 5, yani burada maaşı 100 lira olarak düşünebiliriz. Enflasyon %20 olduğunda 5'te 1 kadar fiyatlara ilave edilir. 5'in 5'te 1'i 6 yapar. Adette de %5 azalma oluyormuş. %5 de 1 bölü 20 yapar. Yani 20 tane değil 19 tane alabilecek. Dolayısıyla burada 100 liralık bir alım varken burada bu sefer 6 çarpı 19'dan 114 lira olacaktır. Buna göre baktığımızda 100 liraya göre 114 lirada %14'lük bir artış var. Yani zam yapıldıktan sonra böyle bir durum ortaya çıktığına göre alım gücünde, dolayısıyla zammımız %14 olması gerekiyor. Doğru cevap C'dir.